Hepinize merhabalar. Bugünkü videomuz çekmecede ne var, neler var. Bir tane toka var böyle. Bir tane siyah bir uzun bir lastikli bir toka var. Bu arada bu çok güzel. Sonra böyle bir beyaz toka var. Sonra bu en sevdiğim tokalardan biri. İki tane şöyle bir toka var. Boncuklar çok güzel. Bu kalpli bir toka. Bunun rengi değişiyor. Burasında pompon var. Yine bir toka. Favori tokalarımdan biri. Yine az önceki beyaz tokanın takımlarından birisi. Şöyle bu tokalar takım. Favori en sevdiğim bir toka var. Onu gösterme. En, en son göstereceğim size onu. Şöyle gözlü bir toka var. Ben bunu pek kullanmıyorum. Yine toka çiçekli. Bu en sevdiğim tokalardan. Bir dakika. Bu da biraz şey olmuş. Bu da kalpli bir toka. Yine güllü toka. Bunları hiç kullanmıyorum ben aslında. Yeşil, mavi. Sonra çiçekli tokalardan. Bunu ben takamıyorum çünkü bu zor takılıyor. Bakın şuraya basıyoruz, bu açılıyor. Kapatmak için böyle yapıyoruz. Yani saçı buraya araya sıkıştırmak gerekiyor. Bu çıkık olduğu için ben bunu çöpe atacağım arkadaşlar. Kalsın. Yine mavi toka. Böyle düştü.
Sonra bunlar yine bir Hello Kitty'li. Sonra bu yine Hello Kitty'li ama bunun eşi yok herhalde. Böyle. Bir tane şöyle bir ip var. Uzun. Göster biraz. Çok uzun. Böyle bir ip var. Sonra burada bir tane pembe bir gül şeyim var. Bu yine böyle. Bu da yine güllü bir toka. Küçük tokalar. İki tane daha var. Bu var. Bu var. Bu ve bu var. Bunun ipi çıkmış biraz. Böyle bir tane böyle bir yüzüğüm var. Hatta takalım onu. İki tane böyle toka var. Böyle. Sonra burada yine çıtırtı tokalar var böyle. Sonra yine böyle bir şey var. Toka. Yine böyle bir toka var. Sonra böyle yıldızlı bir toka var. Böyle çiçekli mavi. Bunları da hemen koydum. Ve çok az tokamız kaldı. Bu da yine çıt çıtlı bir toka. Bunun eşi yok. Bir tane bu. Zaten bunları en son göstereceğim. Meraklanmayın. Bir tane toka. Lastikli. Onun eşi. Bir tane böyle toka. Sonra bir tane böyle kalpli yine bir toka var. Koydum hemen. Bir tane de böyle yine güllü bir toka var. Bunun eşi vardı. Koptu arkadaşlar. Şimdi En güzel toka. Bakın. Çok beğendim. Çok güzel, yumuşak. Şöyle. Bu da onun ışığı. Bu iki kulak toplamak için bir toka. Böyle. Ben çok beğendim. Favori tokalarımdan birisi. Sonra bir tane burada ojem var. Bakın. Ne bu? Flormar. Şöyle. Ve burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bay bay. Videoya abone olmayı unutmayın.